Vaf, vaf,
Tıpkı anne gibi.
vaf, vaf. Herkese merhaba. Biz yürüyüşten geldik. Hadi çabuk çıkar beni çantadan.
Hemen çıkarıyorum arkadaşım.
Ama çok iyi yürüyüş yaptık.
Peki arkadaşım, dışarıdan geldikten sonra ilk yaptığımız şey nedir?
Patilerimi yıkamam lazım. Doğru mu?
Bu doğru. Peki başka ne yapmamız lazım?
O zaman yürüyüş kıyafetlerimizi çıkarmamız lazım.
Evet, doğru arkadaşım. Şimdi Emily'nin elbisesini küçük askıya asalım. Kendi ceketimi de büyük askıya asacağım. Hadi arkadaşım, senin de kıyafetlerini çıkaralım.
Vaf, vaf. Teşekkür ederim.
Senin kıyafetini de nereye koyalım? Bu rafa koyalım. Şimdi patiyi yıkama zamanı.
Vaf, vaf. Hadi, hadi banyoya gidelim.
Çocuklar, dışarıdan geldikten sonra ilk yapacağımız şey ellerimizi yıkamak olmalı. Ve ellerimizi mutlaka sabunla yıkamamız lazım. Ellerimizi iyice yıkamamız lazım mikroplardan kurtulmak için. Hadi Emily'cim, sen de yap aynısını.
Vuf, vuf. Emily, aferin sana, çok hızlı öğreniyorsun.
Evet, ellerimizi iyice sabunladık. Şimdi de yıkayalım. Ellerimizi silelim.
Arkadaşım, şimdi de senin patilerini yıkayalım.
Aa, of, of, gıdıklanıyorum. <laughs>
Ön patilerimiz temiz. Şimdi de arka patilerimizi temizleyelim, yıkayalım.
Vaf, vaf, benimle ilgilenmen çok ama çok hoşuma gidiyor.
Patilerin bayağı kirliymiş. Biraz sabun ekleyelim.
Of, sabun çilek kokulu.
Evet, özellikle senin patilerin için. Ya arkadaşım, bu durumlarda havlu kullanmamız lazım.
Ay, of, of, çok özür dilerim. Evet, of, of, tertemiz olduk.
Çocuklar, siz de yürüyüşten sonra ellerinizi yıkamayı unutmayın. Aa, galiba Emily acıkmış. Biz mutfağa gidelim çocuklar. Sizinle de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vaf, vaf, hadi, hadi, bay bay herkese. Vaf, vaf.